Suya sok.
Mama altına kat suyun.
Kepçeyi suya sok Mehmet. Bekle sen. Sen bekle, şimdi getireceğim ben sana.
Tam sen yana yeri izletem.
Geliyor Mehmet, bak ön tarafa gitti.
Git git git. Az üstten taraf git Mamo, büyük ha.
Ha Mehmet, büyük bu.
Sen çek abi o aynen çabalayı.
Geliyor, sen al, bekle, suyu önüne geldi. Önüne geldi Mehmet. Bekle. Altına sok.
Al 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 al.
Altına sok. Altına sok.
Altına dikkat.
Aferin.
Aa, ağam yakaladı ha.
Süpersin. Dikkat et. Allah'ına kurban.
Videoda gel gel.
Ben de çek, ben de çek, ben de çek. Hadi kimi tuttu ben?
Maşallah abi maşallah, eline koluna sağlık.
Sizin elinize sağlık. Sayende.
İsmail Usta bak adamlar yapıyor bu işi.
Hemen gel öbür oltaya ayarlayalım onu da.
Boşa sallamayın yani.
Helal olsun.
Usta maman eline sağlık.
Allah'ına kurban senin. Eyvallah.